Olmazsa olmazımız. Mısır sezonu başlamıştır. Herkese Allah yemeği nasip etsin. Peçkamızda yapıyoruz.
Gülsüm kalanı.
Yavaş yavaş böyle odunumuzu alttan verelim. Birebir köy hayatını yaşıyormuş gibiyiz şurada. Biberlerimiz yavaş yavaş olmak üzere. Kellemiz bir saat, bir buçuk saatten fazla kaynaması gerekli. Ondan sonra soğumaya bırakıp taneleyip sabaha hazır vaziyete getireceğiz. Öyle. Kellemizi de göstereyim. Gördüğünüz gibi kekik, salça olmazsa olmaz. Tabii ki de tuz. Sağlıcakla kalın.